E, eşim e, e, harp okulu mezunuydu. O zaman teğmendi. En yoğun zamanda e, Nizamiye'de başörtülüleri geçirmiyorlardı. Yani ne içeriye girebiliyordunuz ne dışarıya. Yani eşimle ancak hafta sonu, o da işte hemen lojmanın girişine eşim arabayı getiriyordu. En yakın mesafeye hemen arabaya biniyorduk. Ben arka tarafta e, arabanın e, işte koltuklarının bazen aşağı eğiliyordum hiç görünmemek için. Bazen perde gibi bir şey yapmıştık, onu çekiyorduk, öyle geçiyordum.
Haftada kaç kere girip çıkabiliyordun?
Bir kere girip çıkıyordum. Diğer günler evdeydim, evet.
Hapis gibi.
Kızım küçüktü, kızımı parka götüremiyordum. Oğlum götürüyordu, sekiz yaşındaki oğlum götürüyordu. Ben o kızımı hiç parka götüremedim o dönemde. O bir yaşındayken hiç hiç götüremedim. Yani çocuk yeşillikleri bilmiyordu. Bir ara hiç balkona da çıkmadım ben. <laughs> Balkon temizlemeye bile çıkmıyorduk yani. O kadar sıkıntı oldu.